Benim kızımın evlilik çağı daha gelmedi. Henüz 29 yaşında. Hangi öküzün kafasını yaşıyorsun?
Seviyorum.
Allah belanı versin.
Bela okuma teyze.
Elinin körüne bak. Ben senin teyzen yaşında mıyım? Ayrıca bu evde kocamın dahi sözü geçmez. Sana kız yok.
Çikolata gibi tatlısın, gel aşkına kıtlasın. Beni sevmeyen annen kıskançlıktan patlasın. Az karar fazlası bile inan yarar. Bir gün almazsam dozumu bana zarar. Anlamamazlıktan gelme, istiyorum. İstiyorum seni tatlım, istiyorum. Ye, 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 yerim seni. Çikolata gibi tatlısın, gel aşkına kıtlasın. Beni sevmeyen annen kıskançlıktan patlasın. Çikolata.